Bir gün Hanbeli mezhebinin kurucusu İmam Ahmet bin Hanbel talebelerine ders veriyordu. O gün en başarılı ve hafızası en kuvvetli olan öğrencisi İsmail derse gelmemişti. Dersten sonra talebelerin aralarında konuştuklarını duydu imam. Biri diğerine, İsmail dün bütün gece Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş. Sabah namazını kılıp uyuyakalmış. Büyük ihtimalle uykudan kalkamadığı için derse gelememiştir dedi. Diğeri de, İsmail her gece Kur'an'ı hatmeder ama hiç derse gelmemezlik yapmamıştı diye karşılık verdi ona. İmam Ahmet, İsmail'in derse gelmeyiş sebebini çok önemsemedi fakat her gece Kur'an'ı hatmetmeden öğrencisinin düşünerek ve anlayarak okuyup okumadığını merak etti. Ertesi gün İsmail derse geldiğinde İmam Ahmet ona yaklaşarak sevgiyle, "Oğlum, senin her gece Kur'an'ı hatmettiğin haberi geldi bana, doğru mudur?" diye sordu. İsmail gururla başını salladı. İmam, "Bütün gece zarfında Kur'an okurken beni önünde farz et ve namazda bana Kur'an okuyormuş gibi yap. Fakat beni hiç hatırından çıkarma" dedi. Genç talebe peki dedi ve sabah olunca aralarında şu konuşma geçti. "Dediğimi yaptın mı evladım?" "Evet efendim." "Kur'an'ı hatmedebildim mi?" "Hayır. Yarısından fazlasını okuyamadım." "Oğlum, o halde bu gece bizzat Resulullah Efendimiz'i düşünerek Kur'an oku." Genç adam öyle yaptı fakat Kur'an'ın sadece bir cüzünü okuyabildiğini söyledi hocasına. Nihayet hocası ona, "Evladım, bu gecede Allah'a tevbe et ve kendini hazırla. Allah'ın huzurunda Kur'an okuduğunu düşün" dedi. Ertesi gün genç talebe hocasının maksadını anlamış bir halde ağlayarak hocasına şöyle dedi. "Hocam, şimdiye kadar Kur'an'ı yalan yanlış okuduğumu ancak bu son gece fark ettim. Çünkü Fatiha suresini açıp okumak istediğim zaman ancak sana ibadet ederiz ayetine gelince kendi nefsime bir baktım ve Cenab-ı Hakk'ı bu ayetle tasdik ettiğimi göremedim. Bu sebeple de ancak sana ibadet ederiz, İyyâke na'budu demekten, yani bu ayeti okumaktan utandım. Mütemadiyen Maliki Yevmiddin ayetine kadar gelip bir türlü İyyâke na'budu ayetini okuyamadım. Böylece rükûa vardığım zaman artık tan yeri ağarmıştı dedi. İmam Ahmet talebesine gülümseyerek Kur'an-ı Kerim'i çok okumanla değil ancak anlayarak ve kalbinle tedebbür ederek Allah katında dereceni yükseltirsin dedi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.